Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bellingham'ın paketini satın alacağım arkadaşlar. Kanala abone olup da like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yukarıda, sol yukarıda ne görüyorsunuz? Yani arkadaşlar. Şimdi Bellingham'ın paketini satın alacağım arkadaşlar. Keşke Griezmann alsaydım ama Bellingham alıyorum. Bellingham. Gel. Gel. Aldım. Aldım arkadaşlar. İşte Bellingham yüz ikilik. Bellingham işte arkadaşlar. İşte Bellingham işte. Oyuncular. İşte dört yüz seksen taşla da şeyler yapalım. Yani bir şeyler çıkartalım. Şundan şundan çıkartalım arkadaşlar. Bir şey geldi mi? Bade geldi. Bade. Arkadaşlar, şeyin paketini de almak istiyorsanız, ay, hani ben şeyi almak istiyorsam arkadaşlar, Griezmann yüz beşlik, kanala abone olun. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Kardeşim Mızır salak. Kardeşim geldi. Bozdu. Onlar videoyu bozduğu için. Of, bunlar iyi ha. Yükseltemiyoruz ama bunlar yüzlük çıkar. yüz seksen kalmış. Bellingham'ı da yükseltelim arkadaşlar. Uuu, doksan ikilik kale. Şimdi takımımı yükseltiyorum arkadaşlar. Bellingham. Bellingham hoş geldin. Takımıma hoş geldin. Bellingham.
Ah be, bir tane puan var. Şey yapalım. Bir puanla da bir oyuncu satalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok ses oluyor yani, yapacak bir şey yok. Gelen geçen. Yani annem gelir. Kardeşim gelir. Yok abicim. Yok yani. Ses aga. Anlamıyorlar. Ses yapmayın. İlla kolonu götürdü şimdi ses yapacak ya. İnşallah ses gelmez. Ben biraz daha uzaklaşayım. Bellingham. yüz ikilik Bellingham. Takımıma hoş geldin. Çok sevinçliyim arkadaşlar. Antrenman yapıyor. Yükseldi. Şimdi Bellingham'ı yükselteceğim arkadaşlar ya. Oha. yüz ikilik oluyor bir de. İşte. yüz ikilik olması. Şimdi arkadaşlar Bellingham'ı koyuyorum. yüz ikilik. Başka yükselti, yükselt, yükseltilecek bir oyuncu var mı ya? Yedeklere koysak artırılır mı? Bellingham'ı da aldım arkadaşlar. <sighs> Yani tek istediğim bu arkadaşlar yani. Bir maç atalım ya. Atalım bir maç atalım bakalım. Allah'ım sana şükürler olsun. Böyle bir şey alıyorum ya. İçimde böyle bak. Girdim arkadaşlar, içim böyle rahatlıyor. Allah herkese nasip etsin böyle almayı arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Yani herkesi tercih ederim. Allah herkese nasip etsin. Çok güzel bir şey yani. Yani arkadaşlar kuru kafa artık beni yenemez. O kadar derece ama orasını Allah bilir gene.
Bir maç atak bakalım. Hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar yedinci dakika oldu. yedinci dakika. Başlıyoruz. Bellingham. Bellingham sayesinde buralara geldik. Yani artık kuru kafa bile bana koyamaz. Yani. Karşımızda Beşiktaş varmış. Bellingham nerede ya? Ha, bu, burada Bellingham. Bellingham koş Bellingham. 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 Ah be ya. Olsun. Biraz kasıyor arkadaşlar. Olabilir o kadar yani. Bellingham'ın asisti olacaktı. Ah Messi ya. Şimdi arkadaşlar. Yani en oynar bende kuru kafaya. Kuru kafa hem korku hem korku oyunu videosu şey yapıyor. Video çekmeye korkuyor. Sol ayak Messi.
Bellingham olsa atardı. Bellingham olsaydı atardı. Bellingham olsaydı atardı arkadaşlar da gene mızır kardeşim geldi. Böyle döveceğim ama döveceğim, döveceğim. Salak kardeşim geldi, hep rahatsız ediyor ya. Ben de onu rahatsız edeceğim, görecek o. Messi. Messi. Messi dışarıya be Messi. Şimdi. Magalhaes. Kayamadı Cenk. Cenk. Bitiremedi. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Videoyu kesiyorum. Arkadaşlar kardeşim yüzünden yeniliyoruz. Kapının önünde geçeceğim artık. Kapının önüne geçeceğim. O kadar derece yani. Gelmesin istemiyorum ya. Şımarıyor ya. Şımarık. Şımarık anasını satayım. Kapının arkasına geçiyorum. Bellingham. Bellingham. Ya. Kardeşimle uğraşmaktan.
Az kaldı gel. Gel. Gel bakalım. Tamam nereye gitti? Niye sen onun yanına mı gittin? Yanına gittin istemez mi oraya? He? E paralar burada ya.
Arkadaşlar. Bir dakika, videoyu gene kesiyorum. Arkadaşlar ya sabır ya.
Hepsini alsın diye yapalım. Tamam bunu iç azıcık bunu. Bak. Bak bunu üstüne yapalım. Tamam o zaman gidiyorum ya ağlarım bak. Aşağı ineceğim ama. Ama niye az al iç azıcık az su. Çok az kaldı.
Video bok oldu diyebiliriz.
Bir kere bir kere. Hadi. Gel. Ya da biraz sonra. Tamam. Tamam. Hadi. Gel. Aşağı in. Ben içiyorum. Bak bak ikimiz içiyoruz. Bak gel. Az kaldı. Bir sana bir bana kaldı.
Hadi arkadaşlar.
Bir sana bir bana. Gel. Öbür odaya geçelim. Gel.
Yeneceğiz.
Gel.
Gıcık ya valla. İlla bir de bok olması için yapacağı şey bu arkadaşlar. Ama olsun arkadaşlar, kuru kafa ezik bence çünkü hani neden aga? Şimdi kuru kafada iyi oyun yok. Ya YouTube kanalı açmış korkunca kendisi korkuyor. Kendisi korkuyor.
Bir yudum çek. Bir yudum daha bak, söz bir daha vermeyeceğim. Hadi.
Bak kapıya tıklatıyor arkadaşlar. Anlamıyor mu, ne yapıyor ya valla. Arkadaşlar ben maçtan
Elif Su burada, Elif Su.
ben maçtan
Elif Su burada.
ben maç
Elif Su burada. Elif Su, Elif Su.
arkadaşlar ben maçtan çekilmek zorunda kalacağım.
Aynen Elif Su burada.
Çünkü video çekemiyorum.
Elif Su burada kanka. Elif Su burada abimin şeyi.
Çekemiyorum video.
Elif Su burada, Elif Su. Aynen.
Hı.
Aynen aynen ben Elif Su'yum, Elif Su'yum.
Ne yapayım? Arkadaşlar benim takım böyle. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Elif.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aynen Elif Su.
Bay bay.